Evet Kaan. Ne yapıyorsun burada sen? Oyuncak mı seçiyorsun?
Ya gel ya.
Beğendin mi oyuncakları Kaan?
Gel Aybüke.
Evet çocuklar, burada bir sürü oyuncaklar var. Bakalım Kaan hangisini almak istiyor? Hangisini almak istiyorsun Kaan? Bakalım o neymiş? Göster bakayım. Göster.
Anne.
Göster bakayım. Aa, çok güzel. Peki oyuncak al, şey, araba almak ister misin? Arabalar da var. Araba da seç bakayım. Bak mesela, vay, baksana ne kadar güzel arabalar var. Oo Kaan bak. Kaan. Kaan, arabalara baksana, bir sürü arabalar var burada.
Geliyor.
Aa, çok güzel arabalar. Kaan, sen bu arabaların hangisinden almak istersin? He? Hangisinden seçmek istiyorsun? Seç bakalım. Oo Kaan, çok güzel seçtin. Alalım mı bunu? Bunu al, alalım mı? Kaan, bunu alıyoruz. Alalım mı? O zaman sen senin tutman lazım. Tut onu. Tamam. Peki bir şey diyeceğim. <clears throat> Senin elinde sepet vardı. Ne yaptın o sepeti? Sepete koyacağız. Aa, şurada boş sepet var. Gel alalım istersen. Bak şurada boş sepet var. Hayır, orada değil. Aa, şurada. Dur bakayım. Tamam. Neyse, elimizde de taşıyabiliriz. He? Yok yok, öyle bir sepet değil. Mavi sepetler var ya şöyle. Bak bana. Kaan, hayır hayır, o olmaz. O yasak. Tamam, getir. Getir getir bakalım. Pardon.
Güzel değil.
Tamam, ben alacağım onu. Bırak istersen. Sen bırak. Evet, sen çekil oradan. Çekil, alalım biz de. Aldık. Evet, sepetimiz oldu. Şimdi Kaan. Aa, nereden açtı? Baksanız arkadaşlar. Kaan, binmek mi istiyorsun? Aa, harika. Otur o zaman istersen. Aferin Kaan'a. Kaan oturdu. Kapattık kapısını. Tamam. Kaan, nasıl, beğendin mi oyuncağını? He?
Git.
Gidelim mi?
Aha git.
Bak burada da oyuncaklar var. Şundan alalım mı?
Aha.
Alayım mı Kaan? Alıyorum. Tamam arkadaşlar, bakın bunu da çok beğendi Kaan. Evet, bunu da aldık. Ha, onu bırakıyorsun. Ha tamam. Ee, bir tane de ben küçük bir oyuncak gördüm böyle üçlü paket halinde.
Şöyle. Bak bunlar da güzel. İster misin? İstemiyor mu? Beğenmedi arkadaşlar Kaan bunu. Tamam. Aa Kaan bak bu da enteresan değişik bir. Sanki böyle araba yolda kalmış da çekici kurtarmaya gelmiş ya da evet büyük bir büyük bir araba Kaan'a bu şekilde kurtarıcı gibi iki tane arabası olmuş olacak. Bunda çok güzel oyun kurabilirsin istersen. He? Alalım mı? Alalım mı? Aa, bu nasıl bir şeymiş? Şuna bakalım. Burada da. Aa, bu da güzel bir şey aslında. Bak bununla da oyun kurabilirsin Kaan. Kaan bak. Kaan. Kaan. Hiç bakmıyorsun bana ama. Hiç bana bakmıyorsun Kaan. Şu oyuncaklardan gide gide bunu mu beğendin? Ya bu ne ki? Bunun tamir seti mi o? Bakalım bir gösterebilir misin bana?
Aç aç.
Tamir seti mi o?
Aç aç. Aç.
Kaan.
Ha.
Gidiyoruz mu? Onu mu aldın sadece? Şu oyuncağı mı aldın yani? O kadar oyuncaklar içerisinde gide gide tamir setini aldı. Gide gide tamir setini aldı. Neyse arkadaşlar. Kaan.
Kaan sen böyle dur.
Kaan bir dakika hadi. Bay bay yapar mısın? Hadi veda edelim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tekrardan farklı bir Evet farklı bir ortamda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.